Adı Rudolf Mayer. Alman enerji devi çalıştığı petrol şirketinin sırlarını satıyor.
Hedef otoparka giriş yaptı.
Hakkı dayı, katili gördün mü?
Yok, görmedim.
Şimdi Türkiye'nin kaderini değiştirecek adamımızı izleyin.
Teşkilat yeni bölümde neler olacak? Serdar hain mi? Ebru ölecek mi? Serdar'a benzeyen adamın sırrı ne? Ebru'yu vuran Barış değil miydi? Hepsi ve daha fazlası bu videomuzda. Videomuza geçmeden önce gerçekler ortaya çıksın ve Serdar'ın suçsuz olduğu ispatlansın diyenler videomuzu beğensin, gücümüzü senaristlere gösterelim. Teşkilat dizimize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Evet arkadaşlar, gene heyecan dolu bir bölümün daha sonuna geldik ve yeni bölümde bizleri nelerin beklediğini merak etmeye başladık. Dizimizin son bölümü boyunca ekip Zehra'nın kaçırılan kızı Yağmur için seferber oldu. Ancak Yıldırım ve İsrail ekibi sık sık tuzağa çekti ve ekip kimi zaman zor anlar yaşadı. Serdar hem Zehra'yı hem de onun kızı Yağmur'u kurtararak gene gönüllerimizde yer etti. Öte yandan ekibin fotoğraflarını çeken Ebru tam bunları tüm dünyaya yayınlayacağı sırada vuruldu ve Ebru'ya ne olacağını hepimiz merak ettik. İzleyicilerin büyük bir bölümü Ebru'yu vuranın Barış olduğunu düşünse de durum böyle değil. Çetin dahil olmak üzere herkes Ebru'yu Barış'ın vuramayacağını biliyordu. Zaten bölüm içinde bununla ilgili çok fazla detay paylaşılmıştı. Bu sebepten dolayı da Çetin Barış'la beraber kendi adamlarını da görevlendirdi ve Ebru'yu Çetin'in adamları vurdu. Hakkı dayı oğlunun katil olduğunu düşünecek ve yeni bölümde zor anlar yaşayacak. Çünkü ne bunu kimseyle paylaşabilecek ne de bu durumu oğluna yakıştırabilecek. Öte yandan Ebru'nun karnındaki bebek ne yazık ki kurtulamayacak. Ebru ise bir süre yoğun bakımda kaldıktan sonra hayata dönecek. Gelelim fragmanda gösterilen sahnelere. Sonunda Serdar'ın kayıp 1,5 ayı aydınlanıyor. İkinci sezon başlangıcından beri en çok beklediğimiz olay buydu. Serdar'la ilgili Yıldırım'ın nasıl bir plan yaptığını merak ederken fragmanda Serdar'a çok benzeyen bir suikastçının olduğunu gördük. Serdar'ın yeni bölümde bu adamın yerine geçeceğini ve toplantıda kendisinin yer alacağını düşünüyorum. Ve bu bölümde Serdar'ın kayıp 1,5 ayı aydınlanacak ve Yıldırım'ın Serdar'la ilgili nasıl bir plan yaptığı ortaya çıkacak. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir.